Hayırdır? Sürekli telefona bakıp duruyorsun. Birinden haber mi bekliyorsun?
Yok ya, haber falan beklemiyorum da. Arzu arayacak, onu bekliyorum.
Arzu mu? Ne alaka?
Ya biz buna Serdar'ın hapishaneden yazdığı mektubu göndermedik mi?
Evet.
E tamam işte. Okuyunca mutlaka arayacak bu beni.
Bir dakika ya, ben hiçbir şey anlamadım. Neden yapsın ki böyle bir şey? Ya Erkut, sen yoksa ondan hala medet mi umuyorsun?
Ya ne medet umacağım be kızım ya. Benim olayım başka. Bu yanına bizi bidi buldu. Bulduğu gibi de beni kapının önüne koydu. Bildiğin yol verdi yani.
He, herkese harcadığı gibi seni de harcamış işte. Ona güvenmeyecektin.
Neyse ne, oldu işte bir kere. Ama bak gör, tıpış tıpış gelecek. O yüzden gözüm telefonda. Ararsa kaçırmayayım. İki çift lafım var ona.
Ay ne diyeceksin gerçekten, ben de çok merak ettim.
Deriz artık bir şeyler.